Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber IT oynayacağız. Okuyamadım. Yanımda Hüseyin ve Samet de var arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Onlar beni isteyecek. Arkadaşlar 2-3 el atacağım. Arkadaşlar adamım bu. Dün indirdim arkadaşlar. Hoppa çıpla kırkırdı. Dırıt dırıt dırıt. Arkadaşlar tüm yerlerde bir tane oynayacağım, tüm haritalarda. Ve bazı haritalar geçeceğim. Uzun olursa. Uçan tekme. Oh aşağı düş, hayır düşmeyeceğim ben düşmem.
Haydi Emre.
Arkadaşlar Hüseyin ve Samet'i diyeyim size. Hüseyin konuş.
Merhaba. Benim adım Hüseyin.
Tamam bu kadar.
9 yaşındayım. 10 yaşındayım.
Sus tamam, bu kadar yeter. Samet, arkadaşlar Samet'in de sesi. Merhaba desen.
Merhaba.
Bu. Kaçtırmayın, kendi adamımı uçurdum. Para verdi. Kendi adamımı öldürerek para verdi. Çok saçma. Arkadaşlar kazandım. Arkadaşlar bunu oynadım.
Arkadaşlar Emre, Hüseyin ve Samet karşı karşıya.
Aslında oynamıyor. Samet sus. <laughs> Arkadaşlar bundan önce biz komik bir şeyler istedik de.
Kusura bakmayın yani.
Haydi Emre.
Hadi aşağı düş.
Ya bu ne ya? Kendin düşüreceksin. Adam ölmüyor ya.
Hadi hadi.
Abi adam ölmüyor.
Ölmeyecek zaten, aşağı düşüreceğim onu.
Düşmüyor işte.
Arkadaşlar sadece 3 mod oynadım.
İşte Emre ne güzel şey yaptı.
Uçurdular. Şu şöyleyken
Arkadaşlar çok kötü yerine vurdu.
ve öldü. Reklam çıktı.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar tabletim çöktü.
Arkadaşlar burada çok köpek var.
Arkadaşlar videoyu bitirelim. 3 mont oynadık. Görüşürüz. Bay bay.